Muhabbetin kantarı fedakarlıktır. Peki Allah muhabbetinin en mühim nişanesi, işareti nedir? İşte cevabı. Hazreti Adem Aleyhisselam'ın oğulları Habil ile Kabil Allah'a birer kurban adamışlardı. O zamanlar kurban herkesin mesleği icabı elinde bulunan maldan verilirdi. Kurban verilen bu mallar bir dağ başına konulur, bir müddet sonra gidilip bakıldığında gökten inen ateş tarafından yakılarak ortadan kaybolan kurbanın Cenab-ı Hak tarafından kabul edilmiş olduğu anlaşılırdı. Salih ve müttaki bir kul olan Habil'in koyun sürüleri vardı. Kurban vermek için içlerinden en semiz ve gösterişli olan bir koçu seçti. Kabil ise ziraatle meşguldü. Fakat gözünü hırs bürüyüp gönlünü haset ateşi sarmış bulunduğundan o gaflet içinde gidip cılız buğdaylardan oluşan bir demeti kurban olarak ayırdı. Habil ile Kabil bir müddet sonra bıraktıkları kurbanları tetkik etmek için gittiler. Habil'in kurban ettiği koçun kabul edilmiş olduğunu, Kabil'in cılız buğday demetinin ise bıraktığı gibi durduğunu gördüler. Ayet-i kerimede kurbanların ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşır. Allah'a ulaşan ancak takvanızdır buyurulduğu gibi kulun hak katındaki kıymeti de kalbindeki Allah korkusu ve muhabbeti kadardır. Muhabbetin kantarı fedakarlıktır. Allah muhabbetinin en önemli nişanesi de kulun gerektiğinde Allah için ne kadar risk alabildiği ve sevdiği şeylerden ne kadar fedakarlıkta bulunabildiğidir. Bunlar kulun Allah'a muhabbet ve yakınlık derecesinin en çok test edildiği iki imtihan vesilesidir. Hazreti İbrahim Aleyhisselam canıyla, malıyla, evladıyla muhabbetullah imtihanlarından geçti. Hepsinde de Rabbini tercih ederek Allah'ın halili dostu oldu. Cenab-ı Hakk'a kalben yaklaştıkça derununda öyle ufuklar açıldı ki Allah için yaptığı o muhteşem fedakarlıkları bir hiç hükmünde gördü. Cenab-ı Hakk'ın rahmetine iltica ederek, "Ya Rabbi, insanların diriltileceği gün beni mahcup etme" niyazında bulundu. Hazreti Ebubekir Efendimiz canını, malını, her şeyini Allah Resulü'ne adadı. Fakat kendini hiçbir şey yapmamış bir abd-i aciz olarak gördü. Ben de malım da hepsi size ait değil mi ya Resulallah dedi. Bu suretle kendisini bütün varlığıyla Peygamber Efendimiz'e adadığını ve onun fani olduğunu ifade etti. Buna mukabil bazı kimseler de Peygamber Efendimiz'e gelerek zekat vermekten ve Allah yolunda cihat etmekten muaf tutulmalarını talep ediyorlardı.
Ayet-i kerimede buyurulduğu üzere herkes kendi mizaç ve meşrebine göre iş yapar. Bu durumda kimin doğru bir yol tuttuğunu Rabbiniz en iyi bilendir buyurulmuştur. Dolayısıyla kulların bu cihanda Allah için gösterdikleri fedakarlıklar, onların hak katındaki mevkilerine de işaret etmektedir. Kalbi muhabbetle Allah'a bağlı olan gerçek bir mümin, ibadetlerini, salih amellerini, gayret ve fedakarlıklarını en güzel şekilde yapmaya çalışır. Fakat bunların adeta okyanusa dökülen bir kova su misali bir hiç hükmünde olduğunu bilir. Kendini henüz bir şey yapamamış, aciz bir kul olarak görür. Ebedi akıbet hususunda yüreği tir tir titrer. Son nefese kadar sürekli artan bir kulluk gayreti içinde yaşayıp daima Cenab-ı Hakk'ın lütfuna, keremine, rahmetine ve mağfiretine sığınır. İnsan ne kadar acıkırsa acıksın, iki üç kap yemekle karnı doyar. Ardından en lezzetli yemekler bile ikram edilse artık gına gelir, onları yiyemez. Dünyevi lezzetler böyledir. Fakat uhrevi lezzetlerde doyum yoktur. Bunun için Allah yolundaki gayretlerin manevi lezzetini tatmış bir mümin asla amellerini kafi görmez. Bir hadis-i şerifte şöyle buyrulur. Mümin sonunda varacağı yer cennet oluncaya kadar işittiği hiçbir hayra doymaz. Dolayısıyla son nefese kadar sürekli artan bir kulluk gayreti içinde bulunur. Hakka yakın gönüllerdeki kulluk edebi böyledir. Bunun zıddına imanın halavetini ve Allah yolundaki gayretlerin manevi lezzetini layıkıyla tadamamış kullarsa adeta mecburiyet savma kabilinden yaptıkları azıcık amellerini gözlerinde büyütürler. Kulluk gayretlerini toplumdaki gafillerin durumuyla kıyaslayıp kendilerini ebedi kurtuluşu garantilemiş gibi görürler. Halbuki Cenab-ı Hak yüce zatına kulluğun nasıl yapılması gerektiğini görüp halimize çeki düzen vermemiz için peygamberlerini, salih kullarını, ensar ve muhacirleri örnek göstererek onlara güzelce tabi olmamızı istemektedir. Cenab-ı Hak, sevdiğiniz şeylerden infak etmedikçe bire, yani iman, ibadet, ahlak ve fazilette hayrın kemaline eremezsiniz buyuruyor.
Bilhassa mübarek günlerde bu ayeti kerime müktezasınca Allah yolundaki gayret ve cömertliğimizi test etmeliyiz. Bir infakta bulunurken kalbimizi yoklamalıyız. Acaba verirken seviniyor muyuz? Yoksa içimizde dünyevi kaygılar, nefsani tereddüt ve sıkıntılar mı yaşıyoruz? Selametle.